Belki de asıl mesele elindekilerle mutlu olmaktır. Bana göre en zoru da bu zaten. İnsan olarak her zaman mutluluğu elimizde olmayanlarda ararız. Hep bir sebep bekleriz. Aslında elimizdekilerin değerini kaybedince anlarız. Elimizdeyken zaten bu benim, buna sahibim diyerek onu değersizleştiririz. Halbuki bakış açımızı değiştirebilsek ne kadar zengin olduğumuzu anlarız. Çok fazla çabaladığımız halde yine de bir şeyler olmuyorsa belki de olmaması gerekiyordur. Belki de nasibimizde yoktur. Belki de çabalamamız boşadır. Kabullenmek işte o büyük çabayı gerektiren şey bence bu. Kabul et ve hayatına devam et. Elinde olan bu, sana verilen bu. Ve bunları kabul ettiğin zaman hayata farklı bir açıdan da bakmaya başlıyorsun. Hayatına devam etmek zorundasın. Bana bunlar verilmedi, ben bunu hayal etmemiştim diyerek sonuçta hayatını yarıda bırakamazsın. Ya da bir şeylerden vazgeçemezsin. Ya da sen mutsuzsun diye dünya durup sana yol vermeyecek. O yüzden kendi hayatına odaklan. Yapabildiğinin en iyisini yap. Yaptığın halde olmuyorsa da onları da boş ver. Sonuçta hayat o kadar uzun değil. O kadar ciddiye alınacak bir şey de değil. Mutlu olabildiğin ufak tefek şeyler bile varsa bence kendini şanslı hissetmelisin.